Merhabalar, bugünkü aracımız 2000 model Land Rover Discovery 2. Aracımızın orijinal CD radyo yuvasından ayırarak Alpine'ın Halo 9 diye adlandırılan ILX F905 kodlu cihazımıza entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili alandan CD radyoyu çıkarttıktan sonra Halo 9 iki aşamadan oluşan bir parça halinde ilk aşamasındaki ana üniteyi CD radyo yuvasına, ikinci aşamadaki kendi ekranında ilgili ana ünitenin kendi üstüne montaj ediyoruz. Oluşan fiziki görüntü bu şekilde ortaya çıkıyor. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmuyoruz. Birebir karşılıklarını kullanıyoruz. Bu araçlarda önemli iki konu var. Sistemde Harman Kardon müzik sistemi var. Harman Kardon müzik sistemini aktif ettik. Orijinal amfisi sürücü koltuğun altında bir bağlantı şekli var. Bu bağlantı şeklini gerçekleştirerek orijinal müzik sistemini de çalıştırdık. Yine direksiyon simidinin sol tarafında bulunan 5 fonksiyonlu direksiyon tuşlarında Alpine Halo 9 üzerinde sorunsuz bir şekilde çalıştırmış olduk. Şöyle arkadaşım gösterebilirse ilgili kısma torpido içerisine cihazın USB kablosunu ve HDMI hattını çektik. USB kablosu üzerinde şu anda Smartbox cihazımız bağlı. Birazdan bunun da detayını bahsedeceğim. İlgili yine cihaz üzerinden akıllı telefon Apple'lardan Lightning kablosuyla görüntü de alınabiliyor. HDMI arayüzünden bunun da ilgili hattını ilgili kısma çektik. Öyle telefonu da takalım. Yine cihazın 2 adet USB portu var. Tek USB portunu biz kullandık. İlgili kısımdan Android Auto kablolu çalışıyor. Cihazda Apple CarPlay kablosuz. Apple CarPlay aynı zamanda kablolu da çalışıyor. Kablolu çalıştığı için de Smartbox cihazımızda yine kablolu CarPlay çalışan portu üzerinden sisteme yansıtmış olduk. Tekrar toparlamak gerekirse aracımız 2000 model Land Rover Discovery 2, Alpine'ın Halo 9 diye adlandırılan ILX F905 kodlu cihazımıza entegre ederken aracın orijinal hattına mümkün olduğu kadar en az müdahale gerçekleştirdik. Birebir bir fit alan oluştu. Konnektör yapılarını bozmadık. Aracın amfisini aktif ettik. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Kolçak içerisine USB konnektörünü ve HDMI hattını çekerek aynı zamanda bir de geri görüş kamerası eklentisi yaparak montajımızı tamamlamış olduk. Alpine ILX F905 müzik altyapısını çok iyi iyileştiren bir arayüzü var. Cihazın diğer detaylarından çok fazla bahsetmeyeceğim. Yani müzik altyapısı nasıl gerçekleştiriyor, diğer standart radyo vesaire gibi özelliklerine bahsetmeyeceğim. Bizim dokunuş yaptığımız noktalardan bahsedeceğim. Yaptığımız dokunuş global markalarda Alpine Pioneer, Sony Kenwood gibi markalarda Android bir arayüz olmadığı için Smartbox cihazımızı CarPlay portu üzerinden çalıştırdık. Şu anda aracın kendi orijinal Apple CarPlay arayüzüne dokunduğumuz zaman bizi bir Android arayüz karşılıyor. Bu Android arayüz üzerinden de birçok işlemi gerçekleştirebiliyoruz. YouTube vesaire ya da farklı uygulamaları da ilgili kısımdan yönetebilmiş oluyoruz. Bu kullandığımız Android arayüzünde farklı arayüz, farklı türevde olan seçenekleri de stoklarımızda mevcut. Şu anda Android bir arayüze Alpine'in cihazını kavuşturmuş olduk. Direksiyon kumandaları nasıl çalışıyor? Ses açmalar, ses kısmalar, kanal geçişleri sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Özellikle sesi açtım ki bu dıt dıt sesleri duyulsun diye. Yine kaynaklar arası geçiş tuşu da çalışıyor. Her dokunduğumuzda Ses açma, ses kısma, kaynak geçişleri ya da kanal atlama, kaynak geçişleri de yine tek dokunuşlarda, böylelikle kullanıcı gözünü yoldan ayırmadan birçok işleme erişim sağlamış olacak. Bir de Lightning tarafından bahsedelim. Alpine'ın hem HDMI in hem out özelliği var. HDMI in kaynağından da görüntü alabiliyoruz. HDMI in'e dokunduğumuz zaman Apple telefonumuzdan görüntüyü alabiliyoruz. Şu anda Apple telefonumuz bağlandı. Buradan da YouTube ya da farklı içeriklere yine de erişim sağlamış olacak kullanıcı. Burada Lightning tarafını kullandığı için şöyle burada farklı bir görüntü açalım. Burada direksiyon kumandalı kontrolleri çalışıyor. Evet, Lightning kablosuyla şu anda yani Apple CarPlay portu üzerinden çalışan Android Smart Box'a gerek kalmadan yine telefonun ekranını telefondan kontrol yöntemiyle de yansıtabilmiş oluyoruz. Bu da Alpine'ın bize verdiği bir altyapının sunduğu bir avantaj. Kabloyu çektiğimiz zaman da sistemden çıkmış oluyor. Alpine'in kendi ekranı diğer seçenekleri sunuyor. Zaten USB'den video izleme, radyo vesaire. Apple CarPlay kablosuz çalışıyor. Biz kablolu CarPlay tarafından Android bir arayüz kazandırmış olduk ve HDMI in'den de akıllı telefonun ekranını yansıtabilmiş durumdayız. Tekrar etmek gerekirse aracımız 2000 model Land Rover Discovery 2 Alpine Halo 9 diye adlandırılan ILX F905 kodlu cihazımıza entegre ederken direksiyon kumandalarını çalıştırdık, aracın orijinal amfisini çalıştırdık, soket yapılarını bozmadık, direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Oluşan fizik görüntü bu şekilde ortaya çıktı.